Bastak Marka on üç bin üç yüz model ekmek hacim ölçer cihazı ile baget ve francala unlu mamullerin hacim ölçümleri uluslararası standartlarda gerçekleştirilir. Cihaz iki yüz yirmi volt elli hertz topraklı şebeke voltajında kullanılır. Cihazın kurulacağı laboratuvarın topraklaması ölçülür. Topraklama değeri küçük eşit beş ohm olmalıdır. Şayet değil ise yeniden topraklama hattı çektirilir. Cihaz, cihazın kullanımını bilen operatör haricinde kişiler tarafından kullanılmamalıdır. Cihaz üzerinde veya yakınlarında yanıcı ve yakıcı madde bulundurulmamalıdır. Yetkisiz kişiler ve firmaların cihaza müdahale etmesine müsaade edilmemelidir. Herhangi bir sorunla karşılaşıldığında Bastak Teknik Servis ile iletişime geçilmelidir. Destek iskelet sistemi, sistemdeki parçaların, bileşenlerin veya yüklerin güvenli bir şekilde desteklenmesi ve hareketi için kullanılır. Birinci numune haznesi, baget ve uzun ekmek tipindeki numunelerin yerleştirildiği haznedir. Transparan aktarma borusu, ekmek hacmini belirleyen tohumların ölçüm esnasında yer değişimini sağlayan borudur. Ölçüm cetveli, ekmek hacmini belirlemek için aktarma borusuna yığılan tohumun ve dolayısıyla ekmeğin hacminin ölçülmesini sağlar. İkinci numune haznesi, rol tipindeki ekmek numunelerinin yerleştirildiği haznedir. Numune haznesinin kapağı açılarak ölçüm cetvelinde sıfır seviyesine gelecek kadar kolza tohumu ile doldurulur. Ölçüm için kullanılacak numune haznesine özel üretim tel hazne yerleştirilir ve kapak kilitlenir. Daha sonra ölçüm yapılacak hazne aşağı konuma çekilecek şekilde destek iskelet sisteminde bulunan pim çekildikten sonra ters çevrilir. Cihazın ikinci numune haznesine özel üretim tel haznesi yerleştirilir.
Hacim ölçüm işlemi gerçekleştirilecek numune yerleştirildikten sonra kapak kapatılır ve hazne kilitlenir. Sonrasında cihaz yüz seksen derece çevrilerek aktarma işlemi yapılır. Tohumun tamamen boşaltılması ve yer değiştirilmesi sağlanır. Aktarma işlemi tamamlandıktan sonra aktarma borusuna dolan tohumun hacmi, ölçüm cetveli üzerinden santimetre küp cinsinden okunur. Böylelikle Bastak Marka yüz otuz üç sıfır sıfır model ekmek hacim ölçer cihazı ile unlu mamulün hacim değeri bulunmuş olmaktadır.